Ekrem amca nerede?
Nerede olacak? Gençlik sevdasına kapıldı. Sabah sporu yapıyor beyefendi. Ne işte ya?
Bunca zaman gerçek bir aile oldunuz bana. Hiç sahip olmadığım ailem yerine koydum sizi. Öyle zor ki şimdi çekip gitmek. Gene öksüz, gene yetim kalmak. Sensiz kalmak. Seni bile özleyeceğim Betül'ün cadısı.
Ziya Hocam.
Hı.
Omlet.
Ha. Sağ olun.
Dikkat ediyorum da sabahtan beri bir şey yemediniz.
Ziya Hocam, omletinize karabiber öpelemek ister misiniz? Uzatayım mı?
Yok istemem.
Ay kardeşim bak seni ne kadar çok seviyor hepsi ya. İnsanın böyle bu kadar güzel bir ailesinin olması, bir ömür boyu yaşaması büyük saadet. Çok şanslısın.
Ay sizin çayınız da soğumuştur, ben değiştireyim.
Dur, dur, dur. Şimdi ben hallederim onu sen.
Ya sana ne oluyor? Ben değiştireceğim. Geliyorum hemen.
Ya bunlar hidayete mi erdi böyle? Ziya Hoca'ya böyle bir hürmetler falan. Ay ne sus ya, görmüyor musun? Aman Ferruh, almıyor seni burası değil mi? Almıyor. Hiç burada değilsin.
Nasıl yaşayacağım sensiz? Nasıl? Ah Zehra. En zoru seni ve kardeşimi bırakmak ardımda.